Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi dört Şubat Perşembe günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. sekiz koşul bir program bizleri bekliyor Şanlıurfa'da. Bu arada İzmir videomuz da yayındadır arkadaşlar. Orada da altı koşul bir program var gündüz programında. Ee, yani orada bir e, kazanç elde edip buraya oynamak isteyenler olabilir. Onu da belirteyim. O yüzden e, İzmir videomuz yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. İki alternatif e, tekimiz, bir tane de bankomuz var. E, altı yarışta üç e, tekli de girebilirsiniz yani onu da belirtmiş olayım. Başlayalım sekiz koşulu programa. Arkadaşlar altıya çeyrek kala koşulacak ilk yarış şart üç. dört yaş Arap atları bin yedi yüz mesafe kum pistte koşacaklar. Burada Demir Nihat, Ferit Yardımcı ile birlikte favorimiz. on dört gün evvel yarış kazanmış bir isim. Yani bir idmanları gösterelim. Ondan sonra sonlandırırız tahminimizi. Şimdi baktığımızda Demir Nihat'tan daha iyi iş yaptığını söyleyebileceğimiz burada bir numara Adallım var. Zaten o da ikinci at olarak düşündüğüm bir isim ama tabii iç kumda yaptığını unutmamak lazım. Şimdi iç ve dış arasında bir fark söz konusu. Neticede derecelerde fark teşkil edebiliyor bu durum. Arkadaşlar açıkçası Demir Nihat şu anda dışarıda da yapmasıyla beraber bence burada büyük bir fark yaratıyor diyebilirim. Eee... Baktığımızda Kral Camuz yine Demir Nihat'a yakın bir iş yapmış. Oğlum benim yirmi sekiz elli dokuz on, yani yine yakın diyebileceğimiz işler yapmış. Arkadaşlar çok geniş bir kuponda burada bir, iki, üç ve yedi şeklinde yapabilirsiniz. Eee Performans olarak da zaten Kral Camuz baktığınızda birazcık daha sürprize kayan bir isim. Son yarışı altıncı, bir önceki yarış ikinci. Adallım ve Oğlum Benim zaten beklenebilecek bir safkan e, kategorisindeler. Baktığımızda üç numara Oğlum Benim üç yarış üst üste galibiyet sonrasında dört üç gelmiş bir isim. Adallım da zaten son yarışlar bir beş gelmiş vaziyette. Arkadaşlar burada birinci dörtlü ganyanda ben iki numara Demir Nihat'ı alternatif tek olarak size sunuyorum. Ama dörtlü ganyan tabii ki bu. Diğer atları da beğendiğiniz ölçütte değerlendirme, değerlendirmeye alabilirsiniz. Altılı olmadığı için çok da fazla üzerine gitmiyorum. Yine de bayağı bir detaylandırdık bu arada. İkinci koşu yedi safkan start alıyor arkadaşlar. Şart dört dişilere mahsus Temmuz'dan beri şart dördünü doldurmamış olan yamak birler binecek bir de burada. dört yukarı Arap atları bin sekiz yüz kumda koşacaklar. Bir idman gösterelim sizlere. Arkadaşlar yirmi sekiz doksan Kır Avcısı iç pistte çalışmış vaziyette olarak. Roşat Kızı yirmi dokuz altmış yine iç pistte. Ve burada dış pistte kırk altı yirmi yirmi dokuz buçukta Berfin Kızı arkadaşlar. Özellikle dikkat edelim. Ben bir numara Berfin Kızı burada avantajlı diyorum arkadaşlar. Yanına iki numara Kır Avcısı'nı değerlendirebilirsiniz. Yedili plasede iki safkandan herhangi birisi yeterlidir. Birinci dörtlü ganyanda bir numarayı tek başına yazaraktan burada şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Yani bir ikinin dışına çıkmaz bu yarış muhtemelen. Çünkü diğer diğer şansı olan bir safkan ben burada görmüyorum açıkçası. Yani çok büyük bir sürpriz bir oyunla gelmezse bir safkan, e, onu da zaten yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar, biliyorsunuz ki. bir ikinin dışına çıkmaz bu yarış. Ona göre burada kararınızı verin derim. Sıralı ikili veya ikili de oynayıp e, burada fazladan para da basabilirsiniz. Böyle bir misli yapabilirsiniz burada bir iki numaraya. Bu şekilde geçelim arkadaşlar üçüncü koşuya. Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar şimdi burada baktığımızda on safkan var. on safkandan en formda gelen üç numara Asil Matra son yarışında ikinci olmasıyla beraber meydanı çıkmaya en yakın isim konumunda oluyor. Bir idmanları gösterelim, ondan sonra e, şey yapacağız. Asil Matra'nın idmanı olmadığı için önce onu söyledim. Şimdi geriye kalanlara geliyoruz. Realm of Flowers arkadaşlar yedi numara yirmi altı yetmişlik bir iş yapmış vaziyette. iki numara Akser yirmi yedi altmışta ve bir numara Adalı Kız. Özellikle bu isme dikkat çekmek istiyorum. altı yüzü kırk nokta doksana düşüyor ve dört yüzü yirmi yedi altmışta. Şu anda baktığımızda Adalı Kız e, buranın açıkçası yani yedi numara, evet kabul edelim iyi yapmış dört yüzünü ama sadece dört yüz çalışmış şimdi. Sadece dört yüz bir numara da yapsa yapar o dereceyi. Anlatabildim mi? O yüzden burada bir numara Adalı Kız'a özellikle dikkat edelim arkadaşlar. bir üç yapabiliriz burayı. Asil Matra'nın yanına yazabiliriz. E, sürpriz ihtimali için. Onun haricinde altılıda üç numara Asil Matra'yı alternatif tek olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Yanına isteyenler bir numara Adalı Kız'ı ilave edebilirler sürpriz ihtimaline karşı. Tabi Ganyan'ı ne olur bilmiyorum ama on üç handikaplı ve altı yarıştırda özellikle baktığınızda hiç tabelası olmayan bir safkan ne kadar favori gösterilir? Yani bilemiyorum. Bir oyun yapılmadığı müddetçe biliyorsunuz ki bu tarz durumlarda olabiliyor böyle şeyler. Temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Altılığınızı yatırmadan önce mutlaka e, yarış saatine kadar bekleyin derim. Yani en verebileceğim iyi tavsiye bu olur. E, çünkü başka türlüsünü düşünmek yani istemiyor insan tabii. Kötü senaryolar her zaman olabiliyor biliyorsunuz ki her türlü hile hurda dönebiliyor. E, temkinli olmakta fayda var. Son alt, son zamana kadar altılıyı yatırmak için bekleyin. Baştan yatırmayın derim ben, öyle tavsiye edeyim. on dört handikap H üç bir yarış gördüğünüz gibi. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz mesafe kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Burada Ferit Yardımcı ile Sahra Dağı son yarışı yedinci, daha evvel iki kez dördüncülüğü olan bir isim. Burada e, bu safkanı yazıyoruz. Yanına bir numara Galveston'u yazıyoruz. Son yarış on yedi gün evvel kazanmış bir isim. bir otuz altı kırkla buranın en iyi derecesine sahip. Bir de arkadaşlar burada e, Ada Suyum iki numara. Kesinlikle yazılsın.
Yani şöyle söyleyeyim. beş numara Sahra'da ve bir numara Galveston'u yazdıysanız üçüncü at olarak Ada Suyu'mu yazın derim. Burada arkadaşlar bir iki beş buranın küçük kuponu, genişletilmiş bir kuponda istediğiniz kadar çıkabilirsiniz. E, çünkü burada yazılacak atlar var. Yani üç numara Gıcı da yazılır, dört numara Gökyüzü de yazılır, Kartepe Güzeli de yazılır, Miran Bey de yazılır. Ben yedi ve sekiz, şey, düzeltiyorum, sekiz ve dokuz haricinde ilk yedi atın geniş kuponda yazılmasını uygun buluyorum. Ama ufak bir kuponda bir iki beş şeklinde bırakılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde geçelim derim. beşinci koşuya bin yedi yüz kum pist yarışı. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar on iki safkan start alıyor. Şimdi bu yarışta iki isim, hatta üç isim, üç isim diyelim. üç isim birbiriyle büyük bir mücadele verecekler. Eğer üçü de formda koşarsa umarım öyle olur. En azından böyle bir zevkli bir mücadele izlemiş oluruz. Arkadaşlar beş numara Gold Fist, sekiz numara King Ömer ve on iki numara Rebel Kid. Bu safkanlar gerçekten iyi bir mücadele vereceklerdir. Onu belirteyim. İdmanlarını göstereyim sizlere bir önce. Goldfist elli bir doksan, yirmi beş otuz gayet formda geliyor. King Ömer bir sıfır yedi yetmiş, yirmi yedi yetmiş vaziyette geliyor. E, Rebel Kid biraz daha geride kalmış. Normal, Rebel Kid'in bir tık daha geride kalması normal açıkçası burada. Çünkü baktığınızda zaten handikap olarak da daha geride kalmış bir isim. E, tabii Ferit Yardımcı faktörü var onda. Ama bence çok büyük bir etkisi olmayacaktır burada. Arkadaşlar Gold Fist ve King Ömer arasında kalanlar için şunu belirteyim. Ben King Ömer taraftarıyım. O yüzden burada King Ömer'in e, açıkçası e, yazılmasını öneririm. E, on dört gün evvel de yarışta kazandı ve King Ömer'le ilgili şüphelerim vardı. Bu beşinci olduktan sonra bir de yedinci olunca dedim acaba at hani artık tempodan düşüyor mu yavaş yavaş. Neticede altı yaşına gelmiş yani bir İngiliz atı, e, dedim acaba mı? E, acaba dedim hani kaybediyor mu formunu, ama geri geldi. O yüzden King Ömer'i ben buraya tek veriyorum. Riskli bir tek, bakın riskli bir tek ama Goldfist, Rebel Kid ve hatta Baba Abdullah'ta yazılabilecek atlar arkadaşlar. Bunlar aklınızda bulunsun. İyi isimler var burada. Ben yine de King Ömer'e tek veriyorum buraya. King Ömer'i tek yazmak istemeyenler zaten e, şurada alternatif tekimiz vardı arkadaşlar, biliyorsunuz ki Asil Matra. Onu tek atarsınız. Orada Adalı Kızı feda edersiniz artık. E, yapacak bir şey yok, mecbur yani. Zaten Adalı Kızı burada sürpriz ihtimali olarak verdik biliyorsunuz ki. Ama King Ömer'i tek geçebilirsiniz. Onu da belirteyim. Geldik on beş handikap H üç dört yukarı Araplar bin dört yüz mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar burada e, yirmi sekiz gün evvel bir yarış kazanan Yiğit Lamih yedi numaralı safkan öncelikli vereceğimiz isim. E, ikinci safkan konumunda on gün evvel bir üçüncülük alan Joker yavrusu anne tarafı Haber Batur Şerif Ağa üç numaralı safkan.
E, üçüncü bir isim İlkayoğlu, dört numara. yirmi bir gün evvel bir üçüncülüğü var bu safkanın. E, yazılabilecek bir isimdir. Burada Kılavuz Ağası Ferit Yardımcı ile start alıyor. Bir uzun aradan geliyor. Onun idmanını merak ediyorum. Bir ona bakacağım. Şimdi onu bir size gösterelim. Ona göre elli dokuz doksan yirmi dokuz altmış arkadaşlar Kılavuz Ağası'nda yazıyoruz kuponlarımıza. Yani zaten geçmişte iyi yarışlar koşmuş bir isim. Uzun süredir kötü geliyordu. Belli ki safkanın bir problemi vardı. Çözememişlerdi o problemi anladığım kadarıyla. Ve şimdi muhtemelen giderildi ki bu problem. İşi iyi. Zaten safkanın en iyi derecesi de iyi. Bu mesafede e, büyük bir kondisyon sorunu yaşamadığı müddetçe bu yarışı kazanabilir ya da e, tabela içerisinde bitirecektir Kılavuz Ağası. O yüzden onu da kuponlarımızda bulunduralım derim. Ve Kafkas Tuncu arkadaşlar son önereceğimiz isim konumundadır burada. Genişletilmiş bir kuponda. Ee, normalde Çelik Mavi'yi de söylerdim ama gerçekten kötü bir performans grafiği çiziyor son dönemde. Bir de dört günlük arayla koşacak. Kafkas Tuncu arkadaşlar on gün evvel ikinci oldu. bir otuz dokuz yirmi birlik bir en iyi derecesi olduğunu burada unutmayalım. Ee, hatta bu pistteki en iyi derece rakiplerine kıyasla. O yüzden bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Burada avantajlı safkan Yiğit Lamih diyoruz. yedi numara. Yanına arkadaşlar fark etmez sırası, beğendiğiniz şekilde yazın. Ee, Şerif Ağa üç numara, dört numara İlkayoğlu, e, dokuz numara Kafkas Tuncu ve sekiz numara Kılavuz Ağası'ndan beğendiğinizi ilave edin buraya. iki en fazla üç safkanla buradan çıkarız diye düşünüyorum. yedinci koşuya geldik arkadaşlar. dokuz safkan start alıyor. beş yukarı Araplar, handikap on beş. Gördüğünüz gibi H üç bir yarış. iki bin yüz mesafe kum pistte start alınacak. elli beşe düşürüldüğü bir yarış handikap puanının burası. Arkadaşlar şimdi buranın kesinlikle ama kesinlikle favorisi ve bana sorarsanız da teki olacak bir safkan var burada. Arkadaşlar beş numara Dizdar Mert bir kez daha alternatif tek olarak verebileceğimiz bir isimdir şu anda burada. Son altı yarışında da e, baktığımızda beş kez tabela yapmış üst üste. E, yani on gün evvel dördüncü olmuş, bir önceki yarışını kazanmış bir safkan olarak burada Dizdar Mert'in geçilme ihtimali azdır. İyi koşarsa şayet, yani safkanın şu an durumuyla ilgili bir bilgim yok tabii ki ama son dönem performansı ve izlediğimiz yarışlarına baktığımızda şu anda rakipleriyle kıyasladığınızda bu safkanın burada geçilmesi çok düşük bir ihtimal. Yani kim geçebilir? Misal burada gelip Sararhan geçebilir ama Sararhan'a kıyasla kilo avantajı da var safkanın. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Burada geçilme ihtimali çok düşük bir hale geliyor. Şimdi diyebilirsiniz ki mesela örnek vereyim. iki otuz altı burada mesela iki numara da var. iki numara seksen günlük arayla geliyor. Bu iki otuz altı yapılan yarış iki bin yüz metre arkadaşlar. iki bin yüz metre bu at gelmez yani. iki bin yüz metre bir yarışa kondisyon nasıl yetecek bir safkanın seksen günlük ara vermişse.
Bir de altmış kiloda koşacak yani mesela. Bir de uzun son dönemlerde performansı kötü yani. Anlatabiliyor muyum? Bir idmanlara bakalım yine de burada. Mesela şimdi arkadaşlar otuz kırk altı buçuk bakın Pekkurt Bey'in derecesi. Şimdi ee, rakiplerine bakıyoruz. Zaten dört safkanın şeyi var, e, idmanı var. Yani hemen hemen aynı düzeyde rakipleriyle gördüğünüz gibi. Burada bizim esas verdiğimiz safkan Dizdar Mert'in bir idmanı şu anda söz konusu değil burada gösterilen. O yüzden e, biz burada Dizdar Mert'e zaten güveniyoruz. Niye başka e, şey yapalım ki? Yani eğer beğendiğiniz başka bir herhangi isim varsa onu yazın. Dizdar Mert'e alternatif tek veriyoruz bu sebeple. Geçiyoruz arkadaşlar sekizinci koşuya Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum. Şimdi on yedi gün evvel üçüncü olan bir safkan Fuhao Asia arkadaşlar beş numara. Buranın ilk ismi. İkinci isim yedi numara İngiliz Sene. beş yedi yapıyoruz burayı küçük kuponda. Ferit Yardımcı'yla İngiliz Sene'yi de yazıyoruz. En sonu da bir hafta evvel üçüncü oldu. Son üç yarışı iki dört üç Maiden'dan çıkmaya çok yakın gözüküyor safkan. Arkadaşlar beş yedi buranın küçük kuponu, genişletilmiş kuponda istediğiniz herhangi bir safkanı ekleyebilirsiniz. Bir idmanları göstereyim size. Yine burada aklınızda kalmasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş numaranın idmanı gayet iyi durumda. Aynısı yedi numara için de geçerli. İki safkan da şu anda yarışa hazır vaziyetteler. Bunlara yakın olan bir Selmalı var burada. on numara gördüğünüz gibi. Onu belki değerlendirmeye alabilirsiniz. Hani aklınızda bulunsun. Ee, onun haricinde ben açıkçası idmanlarda böyle aşırı derecede iyi diyebileceğimiz bir safkan görmedim fark yaratacak. Ee, yani belki Selmalı'yı düşünebilirsiniz burada başka bir isim olarak. Baktığımızda Selmalı da bir yarış koşmuş bir isim. Yani ters bir at olabilir burada. İkinci yarışında bir anda hani ilk yarışta yarış görmüştür. Şimdi gelip kazanır mesela, anlatabildim mi? O yüzden bu ihtimalde belki değerlendirebilirsiniz. Küçük kuponda beş yedi, genişletilmiş kuponda ilave atlar yazabilirsiniz diyoruz. Arkadaşlar beş numara burada Dizdar Mert yedinci koşuda alternatif tek dedik. Ee, geldik arkadaşlar burada King Ömer e, dedik. Yazılabilir tek olarak. Ee, bir de arkadaşlar burada hatırlıyorsunuz Asil Batur'a yine alternatif tek vermiştik. İki alternatif tek, bir tane banko ile geldik. Ayrıca birinci dörtlüde de bir numara Berfin Kızı ikinci ayakta ve e, ilk ayağında da e, iki numara Demir Nihat şeklinde e, favorilerimizi de belirtmiştik arkadaşlar. Bu şekilde bu programın sonuna geldik. İzmir yarışları da kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Dediğim gibi orada da iki alternatif, bir tane banko olmak üzere üç tane tekimiz var altı yarışta. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.